Bunları özel hastane sahiplerinden toplamıyorlar, maden sahiplerinden toplamıyorlar, inşaat yapan müteahhitlerden, bunlar da toplamıyorlar. O inşaatta çalışan işçiden topluyorlar. O hastanede çalışan doktorun maaşından topluyorlar, bunlardan topluyorlar. Ben bunları ama size genel kurulda anlatamıyorum. Şimdi o kısmına geleceğim. Takip edenleriniz vardır. Çok da teşekkür ediyorum. Komisyon aşamasında çeşitli konuşmalar yapıyoruz değil mi? Bakanlar geliyor, o konuşuyor, bu konuşuyor. Bu komisyon da Türkiye İşçi Partisi'ne, yani bu bizim özelimizde de değil, bu meclisin çatısı altında grubu olmayan bir siyasi partiye reva görülen süre 5 dakika sevgili arkadaşlar. Adalet Partisi, Kalkınma Partisi geliyor, bir gün içerisinde bakanlarıyla birlikte 200 dakikadan fazla konuşuyor. Cumhuriyet Halk Partisi geliyor, 170-180 dakikada konuşuyor. DEM aynı şekilde, İyi Parti aynı şekilde. Komisyonu böyle geçirdik. Hepiniz hatırlarsınız, hani artı bir dakika verilmedi, değil mi? O 5 dakikada mesela benden bir milletvekili olarak ne yapmam bekleniyor? Sağlık Bakanlığı 2024 yılında ne haltlar yemiş, Sayıştay ne gibi usulsüzlükler tespit etmiş. Üstüne geliyorum 2025 yılında biz bu sağlıktaki paraları nereye harcayacağız? 5 dakikada bunu anlat deniyor bana komisyonda. Şimdi genel kurul safhasındayız. Emin olun Allah razı olsun noktasına geldim ben. Vallahi Allah razı olsun o komisyonda 5 dakikamız varmış. Genel kurulda 5 dakikamız yok. Bakın bugün itibariyle yukarıdaki genel kurulun içerisinde 3 ayrı bakanlık görüşülüyor. Ulaştırma Bakanlığı görüşülüyor, Enerji Bakanlığı görüşülüyor, Sağlık Bakanlığı görüşülüyor. Ve bu ülkede 4 milletvekili çıkarmış, 1 milyondan fazla yurttaşın oyunu almış Türkiye İşçi Partisi'ne, Emek Partisi'ne, Yeniden Refah Partisi'ne. Bak arkadaşlar, partilerin şeyinden bahsetmiyorum, siyasi koşullarından. Bir dakika bile verilmiyor. Ben genel kurulda bir milletvekili olarak 3 bakanlığın üzerine bir dakika bile konuşamayacağım. Böyle şartlarda görüşmelere giriyoruz. Ha, gruplara dönelim. Açılış yaptı değil mi bütçe pazartesi günü? Bütçenin geneli üzerine konuşuldu ya. Bütün gruplar 70'er dakika konuştu. 70'er dakika. Cumhurbaşkanı yardımcısı geldi, mıy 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 70 dakikada o konuştu. Diğer partilerin genel başkanlarına arkadaşlar bir dakika lütfedip veren oldu mu? Yok. Bunu zorlayan bir muhalefet oldu mu? Açık açık soruyorum. Aa, yok. Bunu isteyen bir iktidar var mı? O zaten yok. Yok onlar. Yani nekka ekmek okka köfte düzeninde bir yasama faaliyetçiliği yukarıda oynuyoruz. Bunun adına yasama faaliyeti diyoruz. Biz de kendimize milletvekili diyoruz. Siz de bize maaş veriyorsunuz. Hakikaten bunun absürtlüğünden artık biraz bahsetmemiz gerekiyor. Ha şunu da diyeyim. Konuşsak ne olacak? Değil mi? CHP konuşuyor değil mi? 170 dakika konuşuyor. Ne oluyor? AKP'ye döneyim. 280 dakika konuşuyor AKP vekilleri. Ne oluyor arkadaşlar? Daha bir tane daha somut örnek vereyim. Diyelim böyle bütün AKP'liler toplandı. Bütün vekiller ya kafayı kırdılar. Dediler ki biz bu yeni doğan işine çok taktık kardeşim. Sağlık Bakanlığı'nın bütçesine 1 trilyon daha koymaya karar verdik. Yapabilirler mi sanıyorsunuz? Yapamazlar. Ağababaları kızar. Saraydan geliyor çünkü bu bütçe. Saraydan geliyor, buradakilerin tek işi elini kaldırıp bu bütçeyi onaylamak oluyor. Hiçbir yetkileri yok. Burada milletvekilciliği oynuyoruz biz. Hakikaten olay bu. Ve Özüne geleceğim. Böyle olunca ne oluyor? Bu bütçe görüşmeleri burada görüşülüyor. İşte dedim ya, böyle boş muhabbetlerle geçiyoruz. Sonunda ne oluyor biliyor musunuz? Sonunda işte milyonlarca çocuk bu ülkede okula aç gitmeye devam ediyor arkadaşlar. Sonunda işte her gün 3 kadının öldürüldüğü bir ülkede kadınların canını korumaya bir kuruş ayrılmıyor arkadaşlar. Sonunda işte bu ülkede çocuklar yanarak, kapı kolu çıkartılan evlerde yanarak can vermeye devam ediyor. Sonuçta bu vatan ve üstünde yaşayanlar satılıyor. Satılıyor. Açık ve net söyleyeceğim. Bugünkü bakanlıkları böyle çünkü hani özel seçip arka arkaya koysalar herhalde diyorum bu kadar koyabilirlerdi. Tekrar sayacağım. Enerji Bakanlığı, Ulaştırma Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı. Bakın diğer bütün hepsini bir kenara koyuyorum. Böyle Diyanet, Cumhurbaşkanlığı falan arada konuşuyoruz ya. Sadece bu üç bakanlığın hortumunu kessek biz yemin ediyorum 5 senede Norveç oluruz. Bak bu kadar açık net söylüyorum. Ve bütün rakamları da vereceğim size. Enerji Bakanlığı'na gelelim. Genel kurulda olsam orada Enerji Bakanı adı altında oturacak zatı muhteremin yüzüne şunu söylerdim. Şu an size ben Ankara'dan sesleniyorum. Sabah işte bizim mesaimiz vekiliz, rahatız, 10 civarı başlıyor genel kurul. Buradaki çaycı arkadaşlarım 8'de buraya geliyorlar. Haberci arkadaşlarım hakeza öyledir. Evden çıktığımızda saat 7'yi çeyrek geçiyordu bugün. Zifiri karanlıkta çıktık Ankara'da evden. Zifiri karanlık. Hava da yağmurlu bir de. Bu bizim bir gün iki gün bu arada, dedim ya vekiller şanslı. Mesaili çalışanlar, her gün okula gidenler her gün bu saatin kör karanlığında okula gidiyorlar. Niye? Niye? Çok temiz bir şekilde anlatacağım niyesi. Niye biliyor musunuz? Şirketler para kazansın diye. Bu kadar, başka hiçbir sebebi yok bu yaptıklarının. Çünkü yaparsa AK Parti yapar diye anlatıyorlar ya. Bakın ne yaptıklarını anlatacağım ben size. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kullandığı elektriğin %83'ünü özel şirketler üretiyor. %100'ünü özel şirketler dağıtıyor arkadaşlar, dağıtıyor. Yetiyor mu peki? Bir soru soracağım. Sizce bu kadar avanta yetiyor mudur? Yani elektrik mecbur bir şey değil mi hepimiz için? Hepimiz elektrik kullanmak zorundayız. Evde ışığı açacağız, buzdolabını fişe takacağız. Mecburuz la bu elektriği. Bir şey üretmek için de mecburuz biz. Bu elektriği devlet üretip devlet bize aracılık yapsa, maliyetine verse biz elektriğe bir kuruş ödeyecek. Onun yerine ne yapıyor devletimiz? Çok güzel bir sistem bulmuş. Diyor ki A şirketi al sen bunu üret. B şirketi al sen bunu sat. Ondan sonra vatandaşa da 1 liralık elektriği 10 liraya satıyorlar. Yaptıkları şeyin Türkçesi bu. Yetiyor mu? Aa, yetmiyor. Başka bir şey daha anlatacağım. Mesela bir elektrik üretim AŞ'miz var bizim. Dedim ya %83'ünü sadece. %83'ünü elektriğin özel şirketler üretiyor. %17'sini kim üretiyor? Devlet üretiyor. Elektrik Üretim AŞ üretiyor. Peki bu üretim yapan yerin sattığı elektrik sizce yüzde kaçtır?
%50 civarında. Bu ne demek? Üretmediği bir elektriği satıyor bir devlet kurumu, değil mi sevgili arkadaşlar? Bunu nereden buluyor? Yine özel şirketlerden satın alıyor. Yani bizim bir devlet kurumumuz var. Özel şirketlerin ürettiği elektriği bu arada 10 liraya satın alıyor. Dağıtım tamamen özellerde olduğu için 10 liraya dağıtsın diye başka şirkete satıyor. Aha bizim faturalar ondan sonra 1000 lira oluyor. Bu şekilde görev zararı sadece bu sene kaç para biliyor musunuz? 164 milyar TL arkadaşlar. 164 milyar TL sadece bunun üzerinden yapıyorlar. Yetiyor mu soruyorum, yetmiyor. Bir de üstüne teşvikler veriyorlar. Mesela Kolin Termik Santrali var ya Soma'da. TİH'ın bir tane kapasite mekanizması teşviki var. Sadece Kolin Holding'e, bak bir bakanlığın bir holdinge ödediği rakamdan bahsediyorum arkadaşlar. 752 milyon TL üretmediği elektriği aman ya üretirse diye hazır bulunsun diye Kolin devletin kasasından 752 milyon lira alıyor. Geçen döneme göre kaç zam almış biliyor musunuz Kolin? Hani şimdi konuşuyorlar ya, asgari ücret komisyonu toplanıyormuş, efendim %20 mi zam versin paşamlar, %40 mı? Lan %100 versen yoksulluğun altında kalıyor hala. Yoksulluk sınırının altında kalıyor. Biz bu zammı konuşuyoruz ya asgari ücrette. Kolin Holding'in aldığı teşvik zammının oranı yüzde kaç biliyor musunuz? %940 bir senede. Bir senede alıyor bunu. Yetiyor mu? Yetmiyor. Mesela Sinop'ta, Boyabat'ta Cengiz Holding'e bütün bir rezervleri satmışlar. Bütün bir rezervleri. Rezervlerin toplamı 460 milyon TL. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kendi kendine dese ki ya bura verimli bir yer. Ben buradan bakır da çıkaracağım, altın da çıkaracağım, ben işleyeceğim bu rezervi. Ne kadar tutarı? 460 milyar TL. Bunu Cengiz Holding'e kaç paraya verdiler biliyor musunuz? 3 milyar. 3 milyara verdiler. Hani buradan ben Enerji Bakanlığı'na sesleniyorum. Vallahi gerekirse bize toplanalım, böbreğimizi falan satalım. 3 milyar böyle kelepire gidecekse bari biz alalım, halkın yararına işletelim. Gerçekten Cengiz'in ihtiyacı olduğunu ben artık sanmıyorum. Aynı bakanlık İsrail'le ticaretin hiçbir yerinde olmadığı masallarını anlatıyor. Bir yandan varil başına 1 dolar 27 kuruş üzerinden Gazze'de çocukların katledilmesine sebep olan benzini, petrolü harıl harıl Türkiye üzerinden geçirmeye devam ediyor. Bu ülkeyi yönetenler de hiç utanmadan sabah akşam yatıp kalkıp Gazze, Gazze'deki çocuklar diye ağlamaya devam ediyor. Burada çok temel ve bir tane soru var. Sizde hiç utanma, sizde hiç arlanma yok mu? Açık açık bakanlığınızın rakamlarını da görüyoruz. Siz şu anda dünyada İsrail'le en yoğun petrol ticaretini, sevkiyatını yapan ülkelerin belki başında geliyorsunuz. Ama ne yapıyorsunuz? Bunu kesmek yerine bunu dile getiren gençleri işkenceyle gözaltına alıyorsunuz. İşkence uygulamalarından geçiriyorsunuz. Ondan sonra serbest bırakıyorsunuz. Bu konuda tutuklanacak bir kişi varsa Enerji Bakanı o, başkası değil. Emin olun Enerji Bakanı.
Gelelim Enerji Bakanlığı'ndaki durumumuz bu. Sadece bazı küçük kalemleri anlattım size bu arada. Ulaştırma Bakanlığı'na geleceğim şimdi. Mesela birçoğunuz beni internet üzerinden izliyorsunuz eminim. Çünkü kanalların birçoğu vermiyor, veremiyor. Yerleri dar, elleri güç, artık nasıl ifade ederseniz edin. İnternet üzerinden izliyorsunuz ve bu internet Avrupa'nın en yavaş interneti, aynı zamanda en pahalı interneti. Gençler Türkiye'de her şeyden geri kaldıkları yetmiyormuş gibi online turnuvalardan bile geri kalıyorlar. Aynı bakanlığımız mesela Telegram'da hani böyle şey diyorlardı ya, biz aşırı büyük devletiz, teröristlerin ayakkabı numaralarına kadar biliyoruz falan. Şu anda aynı bakanlık yüzünden bizim 85 milyon TC vatandaşının ayakkabı numaralarına kadar satılıyor. Satıyorlar bunu. 200 liraya satıyorlar, 300 liraya satıyorlar. Bu kısmını da geçtim ha. Hani böyle bir ülkede artık kişisel güvenlik falan filan konuşuyoruz da. Ulaştırma Bakanlığı eliyle yaptıkları talandan bahsedeceğim. Bugün burada bir bütçe geçirecekler ya arkadaşlar. Bu bütçenin yarıdan fazlasını yol yaptım adı altında, havalimanı yaptım adı altında, köprü yaptım adı altında kendi yandaşlarına peşkeş çekecekler. Bugün olacak bu, AKP ve MHP'li milletvekilleri el kaldırdığı için olacak. Rakamlara gelelim. Mesela bir özelleştirme furyası başlattılar ya. 2010'da bunların başının altından çıktı bunların ve şu anda otoyollara, köprülere, o yaptık dedikleri yerlere fahiş böyle sürekli zamlanan hani şeyler ödüyoruz ya biz üst üste üst üste. Aha bunlar yüzünden ödüyoruz. Çok basit bir örnek vereceğim. Avrasya Tüneli'nden geçen yıl bu zamanlar bir motosikletli arkadaşım 10 TL'ye geçiyordu. Bugün kaç liraya geçiyor biliyor musunuz? 60 liraya geçiyor. Hani asgari ücrette %20 zam konuşuyorlar ya, Avrasya Tüneli'ni işletenlere motosikletliler için gelen zam %500. %500 zam alıyor bu insanlar. Ve bu Avrasya Tüneli, hani yol yaptılar, yol yaptılar, yol yaptılar. Maliyeti sevgili arkadaşlar 1 milyar 245 milyon dolar. Yani devletimiz hiç böyle renge girmeseydi, ya ben vergi topluyorum bununla burayı yapayım deseydi bunu 1 milyar dolara mal etmiş olacaktı. Ama geldiğimiz noktada biz önümüzdeki 10 yılı da sayarsak burayı yapan müteahhitlere kaç para vereceğiz tahmin edin? 4,5 milyar dolar. Yani bu saçma sapan sistem yerine devlet kendi kendine ayağımı yorganıma göre uzatacağım, ben vergilerimle yapacağım deseydi 4 tane Avrasya Tüneli yapıyorduk biz sadece bu paraya. Hani buraya mesela çıkıp çıkıp şey anlatıyoruz ya, böyle artık bazı şeyler anlamını da yitirdi ya. Cumhurbaşkanlığı bütçesi şöyle, işte bu günde şu kadar elektrik harcıyor falan diye Cumhurbaşkanlığı bütçesine mesela yükleniyoruz. Osman Gazi Köprüsü'nden örnek vereceğim sadece size. Bir günde 57 milyon lira ödüyoruz biz Osman Gazi Köprüsü'ne. Bir günde arkadaşlar, yıldan bahsetmiyorum ve bu Bütçeyi topladığınızda bir tane Osman Gazi Köprüsü'nden vergilerimizi yiyip yutan müteahhitin kazancı Cumhurbaşkanlığı'nın toplam bütçesinden %30 fazla. Hani böyle soygunun boyutlarını anlatmak için bunları söylüyorum. Yoksa rakama boğmak hakikaten kimseyi istemiyorum ama rakama boğmadığımız zaman da havada böyle bir şey kalıyor artık ya. Eman zaten yapıyorlar. Aman zaten ediyorlar. Ne yaptıklarının gerçekliğini bütün yurttaşlara anlatmak mecburiyetindeyiz biz artık ya. Bir tane Kütahya Havalimanı yapmışlar mesela. Verdikleri yolcu garantisi ne kadar biliyor musunuz? AKP'li, MHP'li yurttaşlara özellikle sesleniyorum. Bizi dinleyen, bizi seven, bize oy verenlere değil. Bu Kütahya Havalimanı'nda 1.300.000 yolcu geçecek buradan demişler. Burayı yapan müteahhite. Bunun üzerinden garanti vermişler. AKP'li yurttaşlara sesleniyorum. Tekrar söylüyorum. AKP'liler çünkü bunu yapan. Geçen yolcu sayısı kaç? 43 bin. 43 bin arkadaşlar, 43 bin. Ve biz kendimiz yapsak 50 milyona yapacağımız bir havalimanı için yine ne ödüğü belirsiz yandaş bir müteahhite şimdiye kadar 66 milyar lira ödedik. Kim bilir bundan sonra da kaç para ödeyeceğiz. Sadece bir toplam rakam vereceğim. Önümüzdeki yıl, bütçe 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 anlatıyoruz ya size burada bu kadar. Önümüzdeki yıl 100 milyar liramızı biz nereye vereceğiz biliyor musunuz? Çocuklar mesela bir öğün okulda ücretsiz yemek yesin diye vermeyeceğiz. Bir daha yeni doğan çeteleri oluşsun diye vermeyeceğiz. Biz bu 100 milyar parayı önümüzdeki yıl köprülere, otoyollara, havalimanlarına vereceğiz. Ve sorduğunuz zaman yol yaptı. Aha böyle yol yaptılar. Hani başınıza çalın. Bu yolu alın, başınıza çalın. Bundan başka söyleyebileceğim söz yok. Ve geldim en can acıtıcı bakanlığa. Sağlık Bakanlığı. Komisyonda da konuştuk bunu arkadaşlar. Göya bize ne anlatıyorlar şu anda? Türkiye'nin böyle en yüksek bütçeli bakanlıklarından birisi. Şu kadar yatırım yapıyoruz, bu kadar şey yapıyoruz. Ben size ayırdığımız payı söyleyeyim. Genel bütçemizin %4'ünü bile biz sağlığa ayırmıyoruz. OECD ortalamalarına bakın, en az %9'unu sağlığa ayırmış durumda. Ve bu ayırdıklarımızı da biz neye ayırıyoruz biliyor musun? Halk hastalanmasın diye değil, çocuklar ölmesin diye değil, sağlıklı bir toplum olmak için kullanmıyoruz biz bu parayı. Böyle ellerini ovuşturup hepimiz hastalanalım, hastanelere düşelim diye bekleyen bir Sağlık Bakanı var, bir sağlık politikaları var. Bunların tedavisi için ve bu tedavi devlet hastaneleri için değil, özel hastaneler için sevgili arkadaşlar. Özel hastaneler için yapıyorlar ne yapıyorlarsa. Çünkü açık açık söyleyeceğim, bakın 2002 ile 2019 yılları arasında bakanlık hastanelerinin artışı %15 civarında. Özel hastanelerdeki artışa bakıyorsunuz, %12 ila %112 ila %30'a varan bir artış söz konusu. Özel hastanelere çalışıyorlar. Sadece bunlara çalışıyorlar. Sadece bunlar kâr etsin diye çalışıyorlar. Bir mesela koruyucu sağlık hizmetlerinden bahsedilip duruyor değil mi? Koruyucu sağlık hizmetlerine ayırdıkları oran yıldan yıla düşüyor. Düşüyor.
Ve aile hekimlerine bakalım değil mi? Savaş açtılar aile hekimlerine. Ne doğru düzgün ekipman veriyorlar, ne doğru düzgün eleman veriyorlar. Saçma sapan bir eziyet yönetmeliği çıkarttılar. Toplayalım mı bunların üstüne? Neden? Hatta bir soru daha soruyorum. Bütün Avrupa'nın reddettiği, bu zehirli ben bunu yemem götür çöpe at hatta göm dediği sebzeleri, meyveleri, kuru yemişleri biz burada o da para bulup alabilecek kadar şanslıysak hapur hapur yiyip çocuklarımıza yediriyoruz. Neden? Neden? Yeni Doğan çetesi var değil mi? 12 bebek gözümüzün önünde canlı yayında katledilebildi. Soru soruyorum, neden? Bu soruların hepsinin tek bir cevabı var. Özel hastane patronları para kazanabilsin diye. Tek bir cevabı var. Ve bütün sağlık sistemimizi, bütün sağlık bütçemizi özel hastane patronları para kazansın diye düzenleyen bir iktidar var. Neden biliyor musunuz? Çünkü o sağlık bakanlarını özel hastane patronlarından atayan bir adet Recep Tayyip Erdoğan bu ülkede her şeye tek başına karar veriyor. Kurdukları bu saçma sapan sistemde de bebekler ölüyor. Sonra da bunlar ne yapıyor utanmadan çıkıp ay bizim hiç suçumuz yok diye atıp tutuyorlar ya. Az önce bir haber gördüm. Az önce gördüm. Buraya çıkmadan önce gördüm. İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü Göztepe Süleyman Yalçın Şehir Hastanesi'ne gidecek İl Sağlık Müdürlüğü denetimini önceden haber veriyor. Önceden. Haberin olsun kanka geliyoruz diyor. Ortalığı temizleyin diyor. Hani orada arada kestiğiniz biçtiğiniz bir bebek varsa yoğun bakım yatağında az fazla yatsın da 3 kuruş fazla sakal alın diye tutup eziyet ettiğiniz bir yaşlı varsa ona göre tedbirinizi alın diyor belli ki. Diğer örneklerde böyle oldu çünkü. Ve bizim içinde yaşadığımız ülkede arkadaşlar aynı bütçede Sağlık Bakanlığı'ndan bahsediyorum. Sağlık Bakanlığı bütçesinin %10'unu 18 tane şehir hastanesine gömüyorlar ya. 18 tane. Bu bütçeyle 180 tane devlet hastanesi yapılır. Yapıyorlar mı? Aa, yapmıyorlar. Gerek yok çünkü. Gidip para bayılmanızı tercih ediyorlar. Özel hastanelerde ya canınızı ya paranızı vermenizi çünkü tercih ediyorlar. Ve şehir hastanelerine verecek rakamın büyüklüğünün önemini şuradan anlatmak isterim. Bu devlet deseydi ki, Recep Tayyip Erdoğan şunu seçseydi, ya ben bu 18 tane şehir hastanesine bu kadar para vereceğime, bu parayı sağlık emekçilerine istihdam etmeye ayırıyorum deseydi, 150 bin yeni sağlık emekçisi alabilirdik biz bu sene. 150 bin hekim, hemşire, hasta bakıcı, tekniker, temizlikçi, 150 bin sağlık emekçisi alabileceğimiz parayla 18 hastane yapıp bunun üzerinden biz müteahhitleri zengin etmeye çalışıyoruz. Ve bu anlattığım aslında sevgili arkadaşlar bütün tablo birbirine bağlanıyor. Bütün tablo birbirine bağlıyor. Ve hepsinin sebebi de tek bir cümleye bağlanıyor. Biz bu ülkeyi şirket gibi yöneteceğiz diyenlere bağlanıyor. Bunun üzerinden oluyor. Ve bugün karşınıza sadece konuşmak için gelmedim. Ciğerleri yok böyle şeyleri kabul etmeye. Ciğer de demeyeceğim. Yapaları yok. Canları istemiyor çünkü gerek yok. Çünkü bunlar bizim vekillerimiz değil. Bunlar bizim bakanlarımız da değil. Bunlar özel hastane patronlarının bakanları.
Biz bugün Türkiye İşçi Partisi olarak bir kanun teklifi verdik. Sağlıkta yaşadığımız bunca rezalete karşı verdik biz bu sağlık teklifini. Sağlıkla ilgili kanun teklifini. Çünkü yatak sayılarına falan çok bölmek istemiyorum size ama şu anda Sağlık Bakanı olacak adamın döneminde İstanbul'da sadece yeni doğan yataklarının yarısı özel hastanelere geçti. Yarısı yarısı. İstanbul'dan bahsediyorum ve bu adamı aldılar, Sağlık Bakanlığı diye başımıza koydular. Dünyanın hiçbir yerinde görülmemiş acil başvuruları, dünyanın hiçbir yerinde görülmemiş doktor başvuruları başımızda. Ve bunun için dediğim gibi biz bugün bir kanun teklifi verdik. Bu kanun teklifi sadece bir maddeden oluşuyor ve şunu diyor: üstün kamu yararı görülen durumlarda devletleştirilmesi. Özel hastanelerin tamamını biz Türkiye İşçi Partisi olarak bugün itibariyle bütün özel hastanelerin kamulaştırılmasını ve bunların paralarının da bugün görüşülecek Sağlık Bakanlığı bütçesine ayrılmasını teklif ediyoruz. Bugün yapıyoruz bunu çünkü arkadaşlar sağlık alınıp satılmaz ya. Bunu böyle nasıl ifade edebileceğimizi artık hakikaten zorlanır bir durumdayız. Yani bir ülkede yaşıyorsunuz, cebinizde paranız var, ananızdan babanızdan mal mülk kalmış ya da işte şanslı kabul edilen mesleklerden birinde %1 olacak yere kapağı atmışsınız, ne güzel. En lüks hastaneye gidiyorsunuz, karşıda böyle kapıda piyano çalan adamlar sizi karşılıyor falan filan. O elden ele, bu arada garanti değil sağlığınız. Paranız yoksa ne oluyor? Aile hekim, ya Kadıköy'deydim geçen hafta. Kadıköy'de aile hekimlerinin bir eylemi vardı. Orada aile hekimleriyle görüştüm. Bana şunu dediler, bak İstanbul Kadıköy'den bahsediyorum. Mamografi çekecek bir adet devlet kurumu Kadıköy'de yok. Aile hekimleri belediyenin mamografisine sevk ediyor gelen hastayı. Bizim halimiz şu anda bu. Bu yüzden diyoruz bunların tamamının kamulaştırılması lazım. Biz parası olanın parası olmayandan daha nitelikli, o da tırnak içinde sözde nitelikli bir sağlık hizmeti almasını kabul etmiyoruz. Biz sağlığın, eğitimin parayla alınıp satılabilen bir şeyler olmasını kabul etmiyoruz sevgili arkadaşlar. Ve bu nedenle de bu kanun teklifini hakikaten sunuyoruz. Öyle yolsuzluk yaptığı görülen 3 hastane, 5 hastane değil. Bu ülkedeki her çocuğun, her kadının, her yaşlının güven içinde sağlık hizmeti alabilmesi için, sağlık emekçilerinin doğru düzgün insanca şartlarda çalışabilmesi için devlete ait olmalıdır bu kurumlar. Derhal el konulmalıdır diyoruz. Ve finalinde de şunu söylemek istiyorum bitirmeden. Niye bu kadar uzun uzun anlatıyorsun, niye bu kadar uzun uzun şey yapıyorsun diyenler oluyor. Mecburum. Mecburum arkadaşlar, mecburuz biz bunu yapmaya. Öyle ya da böyle, öyle ya da böyle sizin vergilerinizden bize bir maaş veriliyor. Ve biz çıkıp yalan söyleyemeyiz ya. Halkın vergileri anlattık değil mi? O vergilerden bize maaş veriliyor. Buranın elektrik faturası ödüyor ve bunları kimseye anlatmamamız için ellerinden geleni ardına koyuyorlar. Ellerinden geleni ardına koyuyorlar. Çünkü istemiyorlar bunları bilmenizi.
Elektrik Bakanlığı adı altında milyonlarca doları peşkeş çektiklerini bilmenizi istemiyorlar. Sağlık da istemiyorlar, ulaştırma da istemiyorlar. Bilmeyin ki onların anlattığı Allah, kitap, din, millet, bayrak, ezan edebiyatıyla ülkeyi yönetiyoruz adı altında ona buna peşkeş çekmeye devam edebilsinler. Bunun için yapıyorlar bunu ve yolda sık sık şunu soran arkadaşlar oluyor, özellikle seçim çalışmalarında. Ya vekilim iyi güzel diyorsun da işte yol yaptılar, hastane yaptılar, bilmem ne yaptılar. Onların hepsine de kapatmadan şunu söylemek istiyorum. Farz-ı mahal bir babanız var, bir anneniz var, bir de aile bütçeniz var. Varınızı yoğunuzu babanız topladı, borç aldı, krediye girdi, komşulardan borçlandı. İstanbul'un en lüks yerinde bahçeli havuzlu bir villa aldı size. İlk gördüğünüz villayı böyle ne olursunuz vay be, helal babam be, itibardan da tasarruf etmemiş. Almış villayı çekmiş altımıza, ne kadar güzel değil mi? İçine giriyorsunuz o villanın, elektrik yok, doğalgaz yok, buz gibi her yer. Yiyecek ekmeğiniz yok, markete gitseniz alabilecek bir 5 kuruşluk yemek alabilecek cebinizde paranız yok. Okula gitmek isteseniz özel okula verecek paranız yok. Etrafınızda devlet okulu kalmamış. Allah korusun hastalansanız cebinizde paran yoksa öleceksin diyor. 8 ay sonraya ultrason randevusu veriyor bu devlet. Soruyorum bütün yurttaşlara ya. Böyle bir babanız olsa siz dönüp Allah razı olsun baba iyi ki bu villayı mı aldın diye sorardınız. Yoksa lan ne yapıyorsun sen, 2 oda bir salon bir evde oturaydık da yiyecek ekmeğimiz gidecek bir okulumuz oldu mu derdiniz. Hakikaten bu basit hesabı ki bu evi de biz almadık ha. Almadık bu Zekeriyaköy'deki evi. Normalde o ev 10 milyarlık bir evdi. Biz o ev için 50 milyarlık sözleşme yaptık. 100 milyarlıkta borçlandık. Yani değil babanız, siz, sizin çocuğunuz, sizin torununuz bile o içinde ekmek yiyemediğiniz evin parasını ödemeye devam edecek. Yaparsa AK Parti yaptı gerçekten. 2015 yılında Erdoğan'ın bir konuşması var. Ne diyor biliyor musunuz? Vatanı satmak yüksek faizle, yüksek enflasyonla, kötü yönetimle ülkenin ve milletin kaynaklarını heba etmekle olur. İlk defa bu kürsüden böyle bir cümle kuracağım. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a yürekten katılıyorum. 2015'ten beri vatanı satmak için gösterdiği üstün hizmetlerden ötürü de hakikaten milletimizin takdirine bırakıyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu açıklamalara düzenli olarak elimizden geldiğince devam etmeye çalışacağız. Genel kurulda konuşturmazsanız biz basın toplantılarında, çarşılarda, pazarlarda, sokaklarda tek başımıza bile kalsak konuşmaya ve hırsızlıklarınızı halka anlatmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.